Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gündem malum belirli bir yaş kesimiyle beraber tarihe tanıklık ediyoruz resmen. Tüm uzmanlar uyarıyor. Suya sabuna dokunun, ellerinizi yıkayın, kirli ellerinizle yüzünüze ağzınıza sürmeyin diye. Eminim ki zaten bunu hepimiz biliyoruz. Bir de bu işin yağmalama boyutu var. Aslında bunu da biliyoruz. Marketler, eczaneler neredeyse boşaltılmış, maske bulunamaz hale gelmiş ya da fiyatları yükselmiş. Ben de sizler için bir faydam olsun istedim ve evde kendi maskemizi nasıl yapabiliriz bunu anlatayım dedim. Maskeniz hem sizi dışarıdaki mikroplara karşı korusun hem de elinizi yüzünüze ağzınıza götürmenizi engellesin. Şöyle de göstereyim arkadaşlar yaptığım maskeyi. İç kısmı da bu şekilde oldu. Hatta takayım sizin için. Bu maske tek kullanımlık arkadaşlar. Zaten birkaç tane yaptım. Videoda da detaylı göreceksiniz. Şöyle de diğerlerini de göstermiş olayım. Herkese sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bu süreçte evdeyiz. Bol bol video izleyelim, video çekelim, kitap okuyalım, film izleyelim. Çok güzel günler gelecek yakında, eminim ben. Şimdi videomuzu başlatalım ve maske yapımını görelim. Maskeme başlamadan önce arkadaşlar ben pamuklu kumaşımı yirmi bire on sekiz santim gelecek şekilde kestim ve ayarladım. İç kısmının filtresi için de şöyle bir tela kullandım. Yine aynı şekilde bunu da kestim. İsterseniz siz tela yerine ince bir tülbent de kullanabilirsiniz. Kırmızı bir ip kullanacağım arkadaşlar dikiş için. Şöyle lastiğim var. Şuradaki pile kısmını oluşturabilmek için de yine ataşlardan yararlanacağım ve iğnem var, makasım var arkadaşlar. Malzemelerim bunlar. Dikişini elde yapacağım arkadaşlar. Herkeste makine olmadığını biliyorum ve elde nasıl hızlı, güzel, kolayca maske yapılır bunu da size göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar kumaşımızı kullanmak istediğimiz yüzeyi ön kısma gelecek şekilde koyuyoruz. Benimki aynı olduğu için bu da bu arada eski kullanmadığım bir gömlekti. Pamuklu herhangi bir kumaşta kullanabilirsiniz. Şimdi telamı ya da tülbentimi şöyle kumaşımın üzerine gelecek şekilde kaplıyorum. Sonrasında arkadaşlar buradan başlıyorum dikmeye. Şöyle arkadaşlar ipimi iğneme geçirdim. Buradan başlıyorum.
Elde makine dikişi yapacağız. Şimdi ben buradan çıktım. Hemen tekrar bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Tekrar geriye döndüm. Bu şekilde dikişe devam ediyorum sonuna kadar. Bu kısımda arkadaşlar bitirirken şöyle ipimi iki kez iğnemden doladım, çektim ve bu şekilde düğüm attım. Aynı işlemi alt kısım için de gerçekleştiriyoruz. Yine bu kısmı dikiyoruz. İki tarafını da diktikten sonra arkadaşlar şöyle kumaşımı artık çeviriyorum. Düz gelecek şekilde. Bu kısmı düzgün durması için arkadaşlar ütüleyeceğim. Tabii benim gibi tela kullananlar kesinlikle ütüyü direkt basmıyorlar. Öncesinde üzerine bir bez, örtü, tülbent bir şey serip ondan sonra ütüleyin, yoksa telanız yanacaktır. Şimdi arkadaşlar artık işimi ters çeviriyorum ön yüzüne. Bu kısımlarda pile yapacağız. Şöyle bir göz kararı ölçüyle bu şekilde. Şurada üç tane pile yapıyorum. Ve bu kısımları isterseniz iğneleyin, isterseniz benim gibi ataç kullanın. Burayı sabitlemem lazım. Şimdi de arkadaşlar hemen maskemin yan kısımlarını dikiyorum ki buradaki pilelerim artık sabit bir şekilde dursun diye.
Aynı şekilde buradaki tarafı da yine dikiyoruz arkadaşlar. Her iki tarafını da diktikten sonra arkadaşlar şöyle yirmi santim iki tane lastiğe ihtiyacım var. Bu lastiği arkadaşlar şöyle iki ucunu birbirine bağlamam gerekiyor. Dikmem lazım. Şurada hazırda bir ipimiz vardı. İpin renginin bir önemi yok. Çünkü bu lastik zaten içeride kalacak ve görünmeyecek. Bu kısmı en azından. Şimdi arkadaşlar bu diktiğimiz lastikleri şu şekilde maskemizin ara kısmına getiriyoruz. Ve bunu da şöyle dikiyoruz. Arkadaşlar maskemiz bitti. Yapımı bu şekildeydi. Şöyle pilesini açtığımda göstereyim. İç kısmı da şöyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada başta da söylediğim gibi arkadaşlar bu maskeler tek kullanımlık, kullan at değil de kullan yıka tekrar kullan şekli yaptık biz. Birkaç tane yaparsınız ya da hatta daha fazla çantanızda bulundurursunuz. Maskenizi kullandıktan sonra arkadaşlar yüksek ısıda bir ütü vurmayı unutmayın. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yandaki zili açmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.